İclal, küs müyüz acaba?
Ay Mert hadi. Bir gol at sen de ya.
Gol!
Beleşçi.
Biri geldi.
Misafir mi gelecekti ya?
Biri mi gelecekti bize?
Yo, kimseyi beklemiyoruz.
Nur! Nur geldi. Yeni arabamı aldın.
Evet.
Vay be, en sevdiğim renk.
Nur'a bak ya. Araba da almış.
Beğendin mi?
Süper, çok beğendim.
İclal.
Baba, baba, bak Nur kendine yeni araba almış. Beni de gezdirsin değil mi Nur?
Tabii gezdiririm.
Ya maşallah. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Yiğit Bey. Galerinizi dolaştım. En çok da bunu beğendim.
Hadi Mert. Annenin yanına.
Ama arabayla
Hadi.
ne yaptım şimdi ben?
Yazık. Çocuğu gezdirecektim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Neden seninle dalga geçtiğimi düşünüyorsun? Arabamı galerinden aldığım için mi? Yoksa senden indirim istemediğim için mi?
Araba kullanmayı bildiğinden haberim bile yoktu.
Nurcuğum. Vallahi bu çok şaşırtıcı oldu ya.
Neden bu kadar şaşırdınız ki? Çalıştım, para kazandım, arabamı aldım. Ha, ama sanırım siz araba kullandığımı bilmiyordunuz.
Ay ben senin araba kullandığını nereden bileyim ya? <laughs> Allah Allah. Ama güzel arabaymış, hayırlı olsun. Araba alacağını söyleseydin biz bizim galeriden bir indirim falan yaptırdık sana değil mi sevgilim?
Nur zaten arabayı bizim galeriden almış.
Ay sen de cidden insanı kızdırıyorsun Nur. Niye söylemedin işte yaptırdık indirim falan sana.
Çok şükür ihtiyacım...
Neyse. İclal. Hazırlan, yarın sabah erkenden çıkacağız.
Nereye? Gidecek miyiz tatile?
Evet. Kesinlikle gidiyoruz hem de.
Ben Mert'i hazırlamaya yardım edebilirim.
Ay yok, hiç zahmet etme. Mert gelmiyor.
Eh, biz kocamla baş başa olacağız yani.
Evet. Hadi. Sana arabanla iyi gezmeler. Gidelim.
Dedim size be. Nur indi içinden dedim.
Ay, ay kız ne yaptın sen?
Vay vay vay, arabaya bak be.
Aman kırmızı kırmızı. <laughs> Kazasız belasız inşallah. Bak şimdi.